Merhabalar değerli dostlar. iki Kasım iki bin yirmi bir. Evet, sağlam bir giriş yaptık Kasım ayına. Şimdi aklımdaki soruyu sizinle beraber bir seslendireyim. Bu G yedi ve G yirmi zirvelerinin isimlerine bir ayar gelir mi diye. Şimdi ne anlatayım size? İlk önce G yirmi zirvesinden bahsedeyim. Şimdi temaslar iyiydi. Diplomatik gerginlikler bir nebze sakinleşti. Amerika, Fransa gibi bazı konularda Türkiye'nin çatıştığı ülkelerin yanında sürekli sorun yaşadığımız A B tarafı ile de sakin bir konuşma ortamı yaratılması elbette piyasalara olumlu tesir etti. Ancak temel kırılganlıklar hala ortada. Mesela Akdeniz, Suriye, F otuz beş ve F on altı meselelerinin yanında doğrudan Türkiye'nin iç işlerine müdahale anlamına gelen açıklamaların bundan sonra yapılmayacağını kimse garanti edemez. Amerikan ve Avrupa tarafının Türkiye ile ilişkilerin fazla gergin olduğunu düşünerek G yirmi zirvesinde tansiyonu düşüren açıklamalarda bulunması, aynı zamanda Türkiye'nin de buna aynı olumlulukla cevap vermesi güzeldi. Ancak Türkiye'yi Antalya Körfezi'ne has-, hapsetmek isteyen Yunan yaklaşımıyla Suriye'deki bölücü örgüt ile uzantılarına yardım yapılması gerçeği hala ortada. Tabii aynı zamanda Fransa ile İsrail de bölgede Türkiye karşıtı bir oluşum da ortaya koydular. E bunu da biliyoruz. Şimdi tüm bunların sadece bir zirvede çözülmesi mümkün değil. Ama yine de liderler daha önceki zirvelerde olduğu gibi görüşmekten kaçmayıp sorunlarla yüzleştiler. Bu önemliydi. Herkes, e, dikkatini iklim değişikliğine vermişti. Dolayısıyla jeopolitik gerginlikleri konuşmak için daha rahat bir ortam oldu. Hani karambole de gelmedi ama yüz yüze konuşuldu. Fakat risklerin hiçbiri çözülmedi, haberiniz olsun. Sadece çözülmesi için gayret edileceğine dair bir intiba verildi. Özetle zirveye katılan liderler ekonomik rahatsızlıklar gölgesinde medeni bir görüntü vermek için uğraştılar. Ha bu arada şunu da soruyorum. Türkiye'nin milli gelir açısından dünyanın ilk yirmi ülkesinde olup olmadığı da tartışmalı. Ama benzer bir tartışma G yedi zirvesi için de geçerli. Mesela Güneydoğu Asya'daki bazı ülkeler zirveye katılan Avrupa Birliği ülkelerinden daha büyük milli gelire sahip olacaklar pek yakında. E büyük ihtimalle bu zirvelerin ismi değişecek. Neden? Çünkü hiçbir otorite modern dünyanın temsilcilerini senin milli gelirin küçüldü, katılamazsın artık falan diye men edemez. Bu sebeple Türkiye'nin yirmi ülkenin katıldığı toplantıya dahil edilmesi için değişecek şartlar yedi ülkenin toplantısı için de geçerli olacak. Zaten G yirmi zirvesinde ekonomi falan konuşulmuyor. Daha çok siyaset, küresel sorunlar, e, konuşuluyor. Dolayısıyla mutlaka bir formül bulunacaktır. Yani bu G harfi great, yani büyük anlamına geliyor. Bu değişecek herhalde. E, zaten G yedi zirvesi dünyanın en büyük yedi ekonomisini değil de hani Centilmenler Kulübü'nü temsil ediyordu. Bu da bir değişime uğrayacak büyük ihtimalle.
Şimdi diğer tarafa bakalım. Amerika'da ekonomik sıkıntılar artıyor. Çin'de güçleniyor. Diğer taraftan A B'de ciddi bir liderlik sıkıntısı var. Rusya'nın bölgede baskısı artıyor. Orta Doğu'dan patlak verecek bir sıkıntıları e, önleme mekanizması lazım ama büsbütün kışkırtacak ortam yaratılıyor. Yani gerçekten hani endişe verici. Hal böyleyken Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye eskisinden daha dikkatli davranacağını öngörmek falcılık olmaz. Şimdi geride bıraktığımız G yirmi zirvesinde bu tutum iyice belirginleşti. Bölgece radikal, bölgede iyice radikalleşen unsurlar var. E bu unsurların yanında Türkiye her zaman müzakere edilebilir bir güç olarak ortada duruyor. E bence Avrupa Birliği de Amerika'da en mantıklı davranışı sergiledi. Müzakere edilebilir bir güç olan Türkiye'ye biraz daha sıcak bakmaya başladı. Ama bu sorunların ortadan kalktığını göstermiyor elbette. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.